Satürn Aslan Burcunda. Aslan Burcunda Satürn özellikle 7. evde ise evlilik için olumlu sayılmaz ve bu gezegen 4. evin durumuna bağlı olarak evlilik ortağından ayrılığı ve bazen de boşanmayı gösterir. Keza iki evlilik işareti de olabilir. Karakter ya çok ketum olur ya da aşırı geveze. Zihin süratli ve parlaktır. Fakat her zaman nazik değildir. Özellikle bir kadın haritasında belirgin olarak nispetçilik göze çarpar ve bu durum sempatik görünmemeyi sağlar. Zaten kişinin de umrunda değildir sempatik görünmek. Kişi sanki sert bir önderdir. Dıştan soğuk, mesafeli bir görünüşü vardır. Kişinin mutluluğu yakalaması zordur ama başarıya daha yakındır. Bazen duygusal ihtiyacını karşılamak için düşük tabakadan ilişkilere girer ve bu da skandallar getirir. Yaşamı gösterişli ve atmosferde geçer ama zevkleri paylaşacak kimse yoktur. Bu kişiyi yolundan döndürmek çok zordur. Özellikle 10 derece aslanda zararlı bir görünüm varsa kişinin mizacı oldukça garazgardır ve ayrıca soysuzca ve aşağı davranabilir. 20 derece aslanda Satürn'ün konumu biraz daha olumsuzdur ve şiddeti hiç azalmaz. Yaşamda başarılı olmak olanaksız gibidir. Sürekli olarak düş kırıklığı ve hüsran vardır. Bu yerleşim kişinin sürekli olarak talihinin ters gitmesi durumudur. Zararlı etkiler aslanın bulunduğu evin konuları ile incelenmelidir. Fakat burada başka bir husus vardır. Satürn'ün zararlı etkilerinin oluştuğu evde güçsüz konumda olmasıdır.